E, Kahtaniler için tabii bunu söylemiyor ensap kitapları.
Evet, evet, evet.
Her ne kadar bütün Araplar e, kendilerini İsmail Aleyhisselam'a nispet etseler de e, Kahtaniler için söylenmiyor. Fakat Kuzey Araplarının e, soyu Kahtani kadınlarla Hazreti İsmail'in evlenmesi neticesinde çocuklarının çoğalması şeklinde ortaya çıkmıştır e, diye bir yaklaşım söz konusu.
Hı hı.
Üçüncü bir husus olarak bir de Arab-ı Mustaceme diye zikredilen İslam fütuhatından sonra Müslümanların gittikleri bölgelerde yaşayan milletleri e, dönüştürmeleriyle zaman içerisinde bunların bir kısmının Araplaşmasıyla ortaya çıkan topluluklar.
Hı hı.
Bunlar daha yeni olduğu için klasik tasnifin içerisinde çok zikredilmiyorlar.
Hı hı. Yok, yer almıyor.
Mesela e, Berberilerin yaşadığı İfrikiye bölgesi, Kuzey Afrika bölgesine Araplar gittikten sonra bir süre sonra Berberilerin bir kısmı Arapça e, konuşmaya başladılar ve hatta kendi dillerini unuttular. Unutanlar oldu. Dolayısıyla onlar da sonradan Araplaşan bir topluluk olarak Acem Arapları diyebileceğimiz bir unsuru oluşturdu.
Evet. Burada tabii hani biz özellikle Arap kabileleri dediğimizde asıl e, tarih süreç içerisinde tartışma konusu da yani hani Kahtanileri ve Adnanileri söylememizin veya işte Arap-ı Aribe veya Arap-ı Müstaribe dememizin arka plandaki şey bütün aşağı yukarı o ilk dönemdeki siyasi tartışmalarında biraz bu kabile asabiyeti üzerinden okunmaya çalışıldığı için ensap kitaplarına bu şekilde yansıması da aslında bakıldığında bu açıdan doğal. Ee, belki hani hocam şunu e, tablo üzerinde net söyleyelim. Böylece hani e, bu kavramlar izleyicilerimizin birçoğunun ilk defa duyduğu şeylerdir ama e, asıl şeyde gürültü de bu kavramlar üzerinden. E, çünkü kabile Araplar için yani bir şeye mensup olmak e, hayata bağlanmakla eşdeğer.
Bir kimliktir Arap için.
E, kimlik meselesidir.
Evet.
Yani hani bizim için evet belki hani bugün e, biz bunu bu kadar çok değerli görmüyoruz. E, ama hani Arap kabilesi için kabile, hangi kabileye mensup olmak, yani bir kabileye mensubiyet, daha da önemlisi hangi kabileye mensup olmak hakikaten çok çok önemlidir. Dolayısıyla onlar ta ilk e, noktasına kadar, e, biz tabii bunu belki bir yerde sınırlandırıyoruz ama bu hani neredeyse en uç noktaya gidecek kadar bizim e, kaynaklarımızda buna ilişkin farklı farklı bilgiler de vardır. Biz de belki hani bu anlamda işimizi kolaylaştıracak olan şeylerden biri, yani kolaylıkla daha zihinlerde de daha rahat kalabilmesi için Adnaniler dediğimiz zaman Mekke ağırlıklı olarak işte Hicaz ve Mekke ve civarında yaşayanlar. Belki küçük bir not olarak sizin biraz önce söylediğinizi yeri geldiği için söylemiş olalım. Sadece o coğrafyada yaşamıyorlar. Yani farklı yerlere de dağılmış olabiliyorlar ama bu onların işte mesela Kahtani olduğu anlamına gelmiyor. Yani sadece yerden dolayı biz bunlara bunu söylememiş olalım.
Evet.
E, ikincisi Kahtaniler dediğimiz kısımlarda işte bizim bugün Yemen bölgesi olarak nitelendirdiğimiz güneyli kabilelerdir. E, da, evet, daha sonra evet, yani Orta Arabistan'a da kuzeye de göç etmişlerdir ama köken itibariyle bunlar da baktığımız zaman e, Hazreti Nuh'un oğlu Sam'a kadar e, Tevrat'taki geçen ifadeyle e, yola çıkacak olursak oraya kadar kökenini e, getirmişlerdir.
Bunlar da kuzeye göç etmişler. Orada devletler kurmuşlar.
Ve e, günün sonunda tarihi süreç içerisinde de bizim e, özellikle Emeviler döneminde Kelbi ve Kaysi kabileler olarak da nitelendirebileceğimiz o siyasi çekişmelerin, tartışmalarının da her dönemde aşağı yukarı yansımasının olduğunu da söylemiş olalım.
Bunu da özellikle Emeviler dönemindeki siyasi kavgalarda daha belirgin bir şekilde görüyoruz.
E, e, da, evet, e,
Yemenli kabilelerle kuzeyli kabilelerin birbirleriyle siyasi rekabeti, Suriye başta olmak üzere Irak bölgesinde, hatta daha sonra Müslümanların fethettikleri yeni coğrafyalarda, Maveraünnehir bölgesinde, Endülüs'te karşımıza çıkıyor.
üstünlük sağlama meselesi. E, şimdi hocam o arkadaşlar diğer tabloyu gösterirlerse yansımasını aslında peygamber zamanına kadar, Hazreti Peygamber zamanına kadar yansımasının nasıl olduğunu da aslında orada görmüş olacağız. Ee, yani baktığımız zaman aslında en uçta Peygamber Efendimiz, yani şuraya baktığımız zaman, yani şu kısım, yani şu şu kısım önemli.
Bir gösterelim lütfen. Evet.
Ee, yani işte bu aslında e, Arap kabilelerinin bir e, hani tarihin kısaca bir özeti diyebiliriz. Yani işte kuzeyli, evet yani kuzeyli Araplar dediğimiz e, Adnaniler, e, Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'e atfen naklettiğimiz kısım.
Bu Adnaniler.
Şunlar da Kahtaniler, işte bizim Yemenli, Güney Arabistanlı dediğimiz o gelenek içerisinde devam eden ama biz e, özellikle İslami dönemde şu yapı üzerinden devam ettiği için şurada heh, Peygamber Efendimizin, evet, yani şurada baktığımız zaman Haşim e, ve sonrasında devam eden, belki hani daha netleşirse diğer taraftan işte Abdüşems Ümeyye, daha sonra işte Emevilerin de soyunun da bu e, kol üzerinden devam edeceğini gördüğümüz zaman e, o e, söylediğimiz işte Adnani ve Kahtani meselesini e, net bir şekilde görmüş oluyoruz.
Evet.
Bir özeti e, halinde e, bize ciddi anlamda bilgi vermiş oluyor.
Araplar Araplar bu bilgiyi muhafaza et, muhafaza etmeye önem veriyorlar. Ee, Adnanilerden bir kısmı kuzeye göç etmişler. Tağlib kabilesi gibi, Rabia'nın kolu, Bekir bin Vail kabilesi gibi bunlar daha kuzeye göç etmişler.
Evet, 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 evet. Elce, e, hocam Suriye bölgesine El Cezire, El Cezire'ye göç edenler var.
Orta Arabistan'da kalmamışlar. Suriye bölgesinde Kays, Kays Aylan kabilesi, Kays Aylan kabilesi, El Cezire bölgesinde e, farklı kabilelerin, Mudar kabileleri e, karşımıza çıkıyor.
Evet, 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 evet. Mudar kabilesi, evet.
E, İslami fütuhatla birlikte aslında daha önce başlayan kuzeye göçler, İslami fütuhatla birlikte daha farklı e, bir takım etkilerle e, ve saiklerle e, devam etmiştir. İslam fetihlerinden sonra da devam etmiş. Burada kabileden bahsettiğimizde kabile mensupları arasında bir takım farklılıklar var. Aslında Arap kabilesi, Arap kabilelerinin kökeni diye bahsettiğimizde sosyal hayatta, sosyal ilişkilerde yaşayan bir süreçten bahsediyoruz. Ee, konuştukları ağız birbirinden farklı. Bölgesel etkilerle veya akrabalık ilişkilerinin etkileriyle zaman içerisinde konuşulan Arapça tek bir dil olarak, standart bir dil olarak kal- kalmamış. Nasıl ki Türkçenin farklı ağızları varsa, Arapçanın da Hazreti Peygamber Efendimiz döneminden başlayarak farklı ağızları var ve devam etmiş.
Hoca
Bir boyutu bu. Kültürel olarak farklılıklar var. Yaşadıkları coğrafyanın etkisinde kalarak, diğer milletlerle ilişkiler çerçevesinde. Mesela e, Kuzey Arapların kullandığı alfabe ile Güney Arapların kullandığı alfabe farklı.
neydi? Ve gayet de doğal.
Sosyal ilişkilerinde bir takım yaklaşım farklılıkları var. Bazı kabileler kendilerini diğerlerine göre daha asil addediyorlar. Mesela evliliklerde Kuzey Arapları özellikle İslam döneminden sonra devlet yönetiminde de daha güçlü bir nüfuz elde ettikleri için yönetim mekanizmasında görev alanlar Güney Araplarından kız alırken onlara kız vermemeye çalışıyorlar. Bir statü problemi olarak görüyorlar. Burada isterseniz tekrar işaret ederseniz Kahtaniler ve Adnanilerle ilgili belki oradan devam edersiniz.
Hı hı.
Bir hususa da işaret etmiş olalım.
Hı hı.
Şimdi bu tabloya baktığımızda hep erkek isimleri var. Değil mi?
Tabii tabii tabii. Yani, hı hı.
Kadın ismi yok. Şöyle bir soru akla gelebilir. Bunların kızları yok muydu? Arap örfüne göre, Arap mantalitesine göre soy erkekten devam ediyor. Erkekten devam ettiği için e, e, o soyun e, erkek üzerinden isimlendirilmesi söz konusu. İsterseniz e, oradan Fihir'den itibaren bir bak gösterirseniz, şimdi Fihr yani Kureyş diye isimlendirilen zat Hazreti Peygamber'in mensup olduğu kabilenin ismini ifade ediyor.
Şurası, şurası yani bizim tekrar hani şuradan, şuradan evet şuraya gelmiş oluyoruz. Yani şuraya gelmiş oluyoruz.
Adnan'ın soyundan geliyor.
Ee, bir de tabii yani şu var, e, bizim e, hani şu açıdan da önemli. Söylediğimiz, biraz önce söylediğimiz şeyler, hani tarihi kayıtlar da bunu destekliyor sözü aslında şu bilgilerin oluyor olması ve sürecin karşılıklı olarak sağlamasının yapılması ve günün sonunda Adnan'a kadar götürülmüş olması da aslında bu açıdan çok kıymetli. Yani hani peygamberimizin soyu Adnan'a dayanırdı, o süreç nasıldı, devam ederdi sorusunu görüyoruz. Mesela hemen bir bilgi verebilmek adına, hani daha net izleyicilerimin zihninde olsun diye hemen gözüme çarptığı için mesela Hazreti Ömer'i biz burada görmüş oluyoruz.
Evet.
Adi kabilesi.
Ee, yine baktığımız zaman Hazreti Ebubekir'i biz burada görmüş oluyoruz. Yani hani bu geleneğin nasıl oluştuğu sorusunun da aslında bize cevabını vermesi açısından önemli. Ee, biz tabii
Burada affedersiniz işaret ettiğiniz Adi Hazreti Ömer'in mensup olduğu kabile.
kabile
Bu kabile Peygamber Efendimizin soyuyla Adi bin Ka'b'da birleşiyor.
birleşmiş oluyor.
Orada birleşiyor.
Evet.
Ka'b ortak dedeleri olmuş oluyor.
Evet, evet, evet. Bu, bu da aslında işte o hani e, akrabalık ilişkileri veya kabile niye önemliydi? Arap toplumundaki o kabile niye önemliydi? İşte kendilerini hayata bağlayan temel şey, işte özellikle bu Fihir, Kureyş dediğimiz yapı üzerinden baktığımız zaman aşağıya doğru indirmeye başladığımız zaman e, burada bunların hepsini görmüş oluyoruz. İşte burada Peygamber Efendimizin de işte Haşim baktığımız zaman e,
Orada işaret ettiğiniz Hazreti Peygamber'in büyük dedesi Haşim bin Abdümenaf.
büyük dedesi Abdümenaf, onu da hemen şurada görüyoruz.
Evet.
Onun hemen baktığımız zaman e, Kusay, e, Kusay'dan sonra Kilab, Kilab'dan sonra da baktığımız zaman Mürre, Kâb, Lüey diye devam etmiş oluyor.
Babası Kusay. Kusay'ın babası Kilab. Kilab'ın babası Mürre gidiyor.
Yukarı kadar götürmüş oluyoruz.
Dört halife, affedersiniz dört halife e, Hazreti Peygamber'in soyuyla Kâb'ta birleşiyor. Tabi Hazreti Ali daha yuka, daha erken birleşiyor Abdülmuttalip'te.
Evet, evet. Şur, şurada, şurada birleşmiş oluyor. Hani Kâb'ı da söylemiş olalım, şurada birleşmiş oluyor.
Evet. Orada birleşiyor. Peki Kahtanilerle ilgili e, baktığımız zaman burada da önemli kabileler var.
Şu,
Devlet kurmuş olan, çok etkili olan ama bizim İslam tarihinde ve Peygamber Efendimizin hayatında önemli olan iki kabile.
şu, şu, şu kısım önemli.
Oradan bir daha e, gösterirsek
Ee, yani bizim bizim e, siyer kısmında, siyer kısmında Ensar diye nitelendireceğimiz Evs ve Hazreç kabileleri. Belki hani e, şunu söyleyebiliriz. Yani güneyli kabileler biz dedik ki Yemen'de yaşıyorlardı. E, ama nasıl oldu şimdi bunlar e, Medine'ye nasıl geldiler sorusunu.
Medine'ye geldiler. Orta Arabistan aslında Kuzey Yemen'e göre.
Ha, evet. Ha. Şimdi e, tabii doğuş itibariyle yani bizim aslında Adnan'da söylediğimiz, Adnaniler'de söylediğimiz aynı şey Kahtaniler için de geçerli. Evet, bunlar doğuş itibariyle işte Adnaniler Kuzeyli Araplar, Kahtaniler Güneyli Araplar ama tarihi süreç içerisinde bazen işte şartların getirdiği, bazen savaş sebebiyle, bazen doğal afetlerle yerlerini terk etmek durumunda kalıyorlar. Evs ve Hazreç de e, bizim bugün anlatacağımız inşallah vakit kalırsa o Güneyli devletlerin tarihi süreç içerisindeki oradaki kökleri üzerinden Orta Arabistan'a, yani bizim bugün Medine dediğimiz Medine topraklarına gitmesi ve işte daha sonra Evs ve Hazreç e, Ensar diye nitelendirdiği, nitelendireceğimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında hicret esnasında Müslümanlara ev sahipliği yapacak olan kabilelerdir.
Bu kabilelerin bazı akrabaları daha kuzeyde yaşıyorlardı. Gassaniler e, e, yaşadığı bölge onların akrabalarınca meskun idi.
Evet, evet.
Fakat e, bunlar daha sonra Medine'ye gelerek, Yesrib'e gelerek o zamanki ismiyle gelip oraya yerleşmişlerdi.
Evet, evet, evet.
Ama bu e,
Hocam bakın mesela hani şimdi tabloyu gördükçe e, hani Himyerileri mesela kökleri itibariyle burada görmüş olacağız. Mürre'yi burada görmüş olacağız. Lahmileri görmüş olacağız.
bunlar devlet kuran e, veya çok güçlü olan kabileler, bahsettiğiniz kabileler.
Mezhici, evet yani ke, e, Kahlan'ı görmüş olacağız. Evet yani bu bölgede bu bölgede yani hakikaten bayağı güçlü ve etkisi tarih süreci içerisinde de devam edecek olan güçlü kabilelerdir. E, bu anlamda da bize hani Arap Yarımadası'nın o aslında görünmez kahramanlarının arka yapısının da nasıl oluştuğunu, İslami döneme yansıması. Belki hani e, geçen hafta konuştuk ama yani bunlar niye önemli? Peygamberimiz açısından, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem açısından niye önemli sorusunun da cevabını aslında burada görmüş oluyoruz.
Aslında e, bahsettiğiniz kabileler ve bu kabileler arasındaki ilişkilerin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatındaki etkileri hem müspet manada hem menfi manada zaman zaman işaret edeceğimiz konular.
Evet.
Bu e, anlatımdan e, bizim anlamamız gereken önemli bir husus, Arap kabileleri iki önemli kökene kendilerini nispet ediyorlar.
Dayanıyor ve bu da devam ediyor.
Ve bu e, köken devam ediyor. Köken ilişkileri daha sonra da e, devam etmiş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de faaliyette bulunduğu dönemde, Mekke'de e, muhataplarının önemli bir kısmı Kureyşliydi. Yani Kuzey Arabıydı. Ama orada yaşayan Güneyli Araplardan olup farklı sebeplerle gelmiş, halif olarak veya himaye almış bir kimse olarak, azatlı olarak gelmiş kişiler vardı. Mesela Zeyd bin Harise Kelp kabilesindendi.
Harise
Kabilesi kuzeyde yaşıyordu. Kökeni güney idi, Yemen idi. Esir olarak e, getirilmiş, köle olarak satılmış ve Peygamber Efendimiz tarafından azat edilmiş.
gelmiş.
İslam tarihinde önemli bir yeri var. Araplar birbirleriyle sosyal ilişkilerinde buna çok önem veriyorlar. Hatta e, ileride bahsettiğimizde din olgusuna değindiğimizde bunların dinleri de kültürleri de birbirinden farklılık arz ediyor. Me, e, kendilerini nispet ettikleri e, veya e, yücelttikleri ilahlarına baktığınız zaman, kullandıkları isimlere baktığınız zaman bunları rahatlıkla görebiliyoruz.
Buyurun, bir şey diyeceksiniz.
Bir küçük bir şey hocam, tam hiç aklıma gelmemişti siz söyleyince. Yani bizim Siyer'de konuşacağımız sonrasında yani bu insanlar dinlerini niye terk etmediler? Sözün aslında cevabını biz burada görüyoruz. Yani işte kabile ilişkilerinden, evet yani e, bu insanlar için o kabi, yani hayata bağlanmak, var olmak kabileyle eşdeğer.
Kabile ilişkileri bunu yansıtıyor, gösteriyor.
Yani bir aidiyet duygusunu bizim sadece bir kimlik olarak biz evet yani bir anlaşılsın diye kimlik diye söyledik ama onların her şeyi kabile. Çünkü işte söylediğimiz gibi bu süreç aslında bütün o Arap tarihinin de bir özeti. Yani neden bu insanlar gerektiğinde mücadele ettiler, dine karşı çıktılar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle bunun için ölmeyi göze aldılar sorusunun cevabını e, burada görebiliriz. Yani bunun çünkü yansıması e, sadece bununla değil, işte kültür boyutunda, ilah boyutunda kendilerine göre ayrı bir dünya kurmuş oldular. Bir taraftan birbirleriyle bağı var ama her birinin de kendi içerisinde özel bir dünyaları vardı ve o dünya üzerinden yaşamlarını sürdürmüş oldular. Onun anlamı, affedersiniz hocam, hani onun anlamının, hani onun anlamını çözmek istiyorsak da bunu bunu çözersek onun anlamını da çözmüş oluruz.
Ve kabi, evet buyurun.